Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top lane'de Swain oynayacağız. Karşımızda Rumble var. Her türlü matchup'ı gösterdiğimiz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Hadi videoya geçelim.
Bugünün canavarları yarının kahramanları olacak. Ve benim elimle Noxus bir kez daha yükselecek.
Arkadaşlar çok kısa araya giriyorum. Videonun editini yapıyorum şu anda. Videonun editlenmesi, videonun uploadlanması, videonun çekilmesi, oyun bulunması vesaire, kapak yapılması derken nereden baksanız kafadan 4-5 saatimi alıyor bunlar. Üşenmeyip videoyu beğenip kanala abone olan ve yorum yapan herkese şimdiden sonsuz teşekkürler. Dediğim gibi ezildiğiniz, kaybettiğiniz oyunda nasıl comeback atarsınız, nasıl adamları parça pinçik edersiniz, nasıl oyunu taşırsınız, bu videoda bunu izleyeceksiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik lane'e. Bu video Swain'in sınırlarını zorlayıp hiç ölmemeyi deneyeceğiz. Bambaşka bir build göstereceğim sizlere. Karşımızda neredeyse oyunda pek fazla görmediğimiz bir hero var.
Sana işlediğim haksızlıkları ben de sana zaferimi.
Rumble. Bakalım nasıl bir matchup olacak. Yani o kadar çok saatim var ki, o kadar çok oynadım ki Swain'le. İnanın oynadım mı daha önce karşısında hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bir de bir küçük şeye daha değinmek istiyorum. Videolar sonuna kadar izlenmediği için sonunda duyuruyorum genellikle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İşte yorumlarda fikirlerinizi belirtin vesaire vesaire.
Şehrimde öldürdüğünden fazlasını sözlerinle öldürdün.
Videolarda size eğitici, öğretici bir şeyler göstermeye çalışıyorum.
Bir daha var.
Kendi oyun bilgimce ve şampiyona olan hakimiyetimce. Sonuna kadar izlemezseniz maalesef ki öğrenmeniz pek de fazla mümkün değil. Bu arada güzel yorumlarınız için teşekkürler.
Son nefeslerini temizlerken bütün sırlarını temizliyorlar.
Hepiniz seviliyorsunuz. Cansınız arkadaşlar. Şimdi bundan önceki videolarımı izlediyseniz ürünlerimi zaten biliyorsunuzdur. Klasik yenilmez ürün dizilimini yaptık bu oyun. Sadece tek fark bu oyun. Tanrıçanın gözyaşıyla başladık.
Halat önünü keserse Noxus'u nasıl kurtaracak?
Ona da biraz sonra değineceğim zaten. Neden onunla başladığımıza. Bir de arkadaşlar videolar son derece editli oluyor. Öldüğüm kısımlar ve boş kısımları, genellikle farm aldığım kısımları da kesiyorum. Sadece şu anda duyuru var diye, yani küçük bir şeye değinmek istediğim için bu kısımları ekliyorum.
Çoğuluğun
Onun haricinde zaten sizi sıkacak bir kısım yok. Videolarda clickbait de yok. Kapağında ne yazdıysam o var. Gank yedik burada. Atmadı base. Ya ben oyun deneyimimce söyleyeyim size. Q'ya bastı.
eski yaralarım sızlıyor. Hepsi birer yadigar.
Fazla zekiler arkadaşlar. Oynuyor üzerimize. Ignite yedik. Bu ne? Evet geldik lane'e. Yani Doran başlamış adam nasıl bu kadar çok vurdu? Ben de anlamış değilim. Tahmin edemedim orada hasarını. Olur öyle, çok sıkıntı değil. Ezeceğiz zaten bu adamı. Oyunu da kazanacağız. Emin olabilirsiniz. Yaslanın arkada sadece. Videoyu izlemeye devam edin.
Bana neler neler diyorlar.
Hem şöyle düşünün arkadaşlar.
Ama son sözlerini boşa harcıyorlar.
Sürekli önde olduğum oyunları izliyorsunuz genellikle. Yani seyir zevki olan oyunları izliyorsunuz. Ben özellikle size seyir zevki çıkaracak oyunlar çekmeye çalışıyorum. Geri düştüğümüz, geride başladığımız oyunlarda da ne olacağını görmeniz gerekiyor. Şampiyona hakim oynayabilmeniz için.
Sonuçlar sadık ol.
Bir şeyler katabilmesi için size. Ya çok saçma sapan bir hasar var. Niye bu kadar çok vuruyor bu ya? Ulti falan basıyor. Üzerime move atıyor. Baksana. Gank mi yedim acaba? Maalesef yetmedi hasarımız. Evet, ittirdik lane'i. Aldık bir tane de plate. Base atıyoruz şimdi. Jax'u alacağız ilkten. Ondan sonrasına bakacağız.
Rüyamda sık sık öldürdüğüm oluyor. Gözlerimi kapadığımda yanıma yaklaşmayın. Her kararın bir sonucu var. Bunu iyi bil.
Abi yeter ama bu ne ya?
Ve vefa.
Evet, geldik lane'e. Yine bayıldık. Sıkıntı yok.
Asil olarak, asker olaraksa
Dediğim gibi kazanacağız lane'i. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz da geriden başladığımız ya da lane'i kaybettiğimiz matchup'ları izletmeye çalışayım size. Bu vesileyle iyi de olmuş oldu aslında. Biraz fazla vuruyor. Çok saçma sapan bir hasarı var. Ama halledeceğiz yani. Bir de fazla gereksiz hareketli.
istesem hepsini öldürebilirim. Ama haklı olduğumu göstermek çok daha kolay olacak.
Tabii ki her oyun olduğu gibi benim jungler'ım yok. Ama karşı jungle hemen daha dakika 2'de 3'te benim tepeme çöküyor.
Bu benim adağım olacak.
Yavaş yavaş eriteceğiz, dürteceğiz. Evet, RQ ile burst diyeceğim ama öleceğim burada. Neden? Çünkü Warwick'imiz beni çalıdan izlemeyi tercih ediyor. Buradan gelip asla dive atmaz benimle birlikte.
İlerleyişimi
Bakın arkadaşlar, geldik lane'e. Bu adam kaliteli bir salak modeli. Kule altı giriyorsun, ne yapabilirim falan diyor. <laughs> Yani denecek bir şey yok. Biliyordur, vardır bir bildiği illaki. Bir şey demiyorum o yüzden. Ama ben size şöyle söyleyeyim. O kadar farm varken o adama dive atmamak da saçmalık olurdu yani. Neden? Çünkü adam o farmların hepsini kaybedecek. Ya her türlü worth yani bizim oradaki ölümümüz. Ama dediğim gibi Warwick'in vardır bir bildiği yani.
Karanlıkta bir ses fısıldıyor.
Çok da takılmamak lazım.
Ama çok azımız bunu duyabiliyor.
Evet, burada gank geldi. Çocuk ama at topunu artık, at ultini, yok mu? Yok.
Beni sürekli öldürmeye çalışmaları yalnızca
Yani ultin yoksa niye geliyorsun ki Roam bana? Bir base atalım. Jaxo bitti.
Türkçe mediklerimin ne çok olduğunu anlıyorum.
Evet, geldik. Shaco'nun çok kastığını gördüğüm için buraya bir tane pink ward alıp attım. Bakın ben plate aldım ve bu şekilde hani oyuna kendim ne oluyor? Ne? Bir şekilde geri dönmeyi başardım yani kısaca oyuna. Çok güzel, tamam. İkinci killimizi de almış olduk burada.
Yine hayal.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ne kadar geri düşersek düşelim. Bu ne?
Noxus
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın geliyor plate'imi çalmaya. 0-2 adam. Öldür ya, öldür onu, kes. Kes onu, öldür.
her bir tarafı bir dünya
Tamam güzel, biz o plate'ten alamadığımız parayı aldık buradan.
Almanya yapmayın.
Bakın geri düşürüyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi takım arkadaşınız size zarar. Bu yüzden her oyunu kazanamayabilirsiniz. Yani takımınıza böyle 4 tane salatalık gelse, bakın adamın çarpı yok. Çarpı yok. Vadi giriyor. Ama gelmen lazım. Evet, R'de atacağım burada. Geç önüme, geç geç. Neyse ölmem, tamam. Evet, neden orada R'yi erken patlattım ona değineyim. R'nin slow'unu kullanıp orada kurtulduk.
En azından benden korkma nedenlerini gösterebilir.
Bir base atalım. Bayağı para birikti üzerimizde. Vadiyi de aldık. Evet arkadaşlar, geldik tekrardan lane'e.
Yerden olduğumu anlayacaklar.
İnfilak aldık bir tane. Sıradaki item tabi tahmin ettiğiniz gibi Rylai olacak. Açmayacağım buraya vadiyi. Yani açmak istemiyorum ama Rumble nerede acaba? Ya da Caitlyn. Caitlyn vardı az önce burada. Bakalım adamları haritada Caitlyn'i gördük. Rumble nerede? Görürsem haritada açacağım direkt vadiyle de. Rumble da oradaymış. Açalım o zaman. Ya onlar ejderi oynayacaklar arkadaşlar. Okey. Biz de buradan yarayacağız. Bakalım 250 gold buradan aldık. Vadiden 300 almıştık. Yapın hesabını bak şimdi. 600 gold da diğer kuleden alacağız. Yani anlayacağınız her türlü kaynak bize lazım. Sonuçta biz geri düşüp başladık oyuna. Ama bu lane'i de kazanacağım demiştim size. Oyunu da kazanacağım. Sadece yaslanın arkanıza ve seyredin.
Bakın iki skor parası da buradan geldi.
Savaş var.
Görüyor musunuz arkadaşlar oyuna nasıl döndüğümüzü? Neler olacak şimdi biliyor musunuz? Adamları darma duman edeceğiz. Bir base atalım. Bakın Rylai'nin parası çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar geri düştüğümüz lane'de adama level farkını artı item farkını da attık. Bakın şöyle göstereyim size. Ben neredeyse 2.5 itemim. Adam daha 1.5 item.
Ortadan karanlığın derinliklerine bakıyor.
Peki bu nasıl oldu? Dediğim gibi her türlü kaynak bize lazım. Ve biz bu her türlü kaynağı da alıyoruz. Adam hiç plate almadı. Ben plate'lerin yarısını aldım. Vadi aldım. Kuleyi aldım. Kill aldım. Adama farm kaybettirdim. Üstüne ikinci kuleyi geldim aldım.
Aptallar önünü keserse Noxus'u nasıl ileri götürür?
Yani anlayacağınız bütün kaynakları aldık arkadaşlar. Şimdi bakın diğer vadi çıkacak ama süresi çok geçmiş. Erken almadıkları için. Onu da alıp normalde bot lane'i açsaydık tadından yenmezdi. Ama yapacak bir şey yok. Yine de bakın ben yarayacağım buradan. Neden yarayacağımı söyleyeyim. Adamları üzerime çekmek için. Çünkü bakın mid lane'i yarıyor adamlar. Ve Rumble bot lane'de bakın direktman base attığını görüyorsunuz zaten. Mecbur atacak, yoksa yarayacağım buradan. Açacağım inhibitörlerini. Bakın geldi bile Shaco. Ben burada soğukkanlı bir şekilde hiç vurmadan çıkacağım.
Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilebilir.
Ignite yedi o bu arada. Öldü. Bakın gördünüz mü ne kadar kolay adamları çerez gibi yiyoruz. Bakalım burada Rumble'ın üzerine koşacağım.
Ölüm.
Bakın çok güzel. Bakın çok güzel Rumble'ın Blue'sunu aldık. Üstüne bir de flash'ını aldık. Şimdi bir base atalım.
Rüyalarımda öldürdüğüm oldu.
Ya da bir dakika base atmayalım.
Gözlerimi kapadığımda yanıma yaklaşmayın.
Bu arada sıradaki item bu olacak.
Bana neler neler diyor.
Ama gördü sanırım beni.
Ama son sözlerini boşa harcıyorlar.
Evet, base atalım arkadaşlar. Daha fazla şımarmanın alemi yok. Arkadaşlar geldik. Yaklaşan kışı alacağız bu oyun. Top lane'den devam ediyoruz. Katılmıyoruz fight'lara falan. Devam edeceğiz yarmaya. Biz adamları üzerimize çekeceğiz. Bizim takımımız da bu şekilde ne yapacak? Ejder alacak. Baron alacak bir şekilde.
Her kararın bir sonucu var.
Öne geçecek ya da adamlar eksik fightladıkları için bizimkiler fight kazanacaklar. Ayrı kittireceğiz yani kısaca. Bu oyun layığıyla üzerimize düşeni yaptık. Öyle söyleyeyim size. Hatta ezildiğimiz lane'i bir anda ezdik de. Bakın şimdi bunu tek dedim. Ama kule agrosunu daha fazla tutamayacağım üstümde. Buna vuracağım hasarımı ama yok arkadaşlar, Caitlyn de geldi.
Senaryolar Noxus'a asil olarak Asker olmayıysa seçtim.
Ama maalesef burada bayılacağım çünkü Rumble gelmiş. Ultim de yok. Bakın takım ne kadar kötü, görüyor musunuz? 1-5, 0-5. Şu iki adam sadece 10 kez ölmüş arkadaşlar.
İstesem hepsini öldürebilirim.
Görüyor musunuz? Sadece Warwick'imiz iyi.
Ama bunu göstermek çok daha zalimce.
6-1. O da Warwick'in iyi olması hiçbir şey değiştirmez arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Çünkü Warwick tek başına oyunu taşıyabilen bir şampiyon değil. Hatta ileri oyunda bayağı, bayağı bildiğiniz sıçan bir şampiyon. Oyunu yayması gereken, yani kısaca başkasına taşıtması gereken bir şampiyon. Benim gözümde bu arada.
Kimse kaderin ilerleyişini
Öyle söyleyeyim. Çeksin beni. Çok güzel. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sadece bizden ümit var. Geri kalan elemanlar sıfır. Buna emin olabilirsiniz yani.
Karanlıkta bir ses var. Ama çok azınlık onu duyabiliyor.
Slow'umu da atacağım ama yeterli olmayacak tabii ki. Güzel. Bakın fight'ları kazanıyoruz, kazandırıyoruz da. Bu nasıl oluyor söyleyeyim size.
Sürekli öldürmeye çalışmalarının yalnızca doğru yolu
Lane'i kaybetmedik aslında. Tank çıktığımız için ve adamın anlık hasarını tahmin edemediğimiz için birazcık geri düştük. Ama çok iyi topladık. Bu videoda sonuna kadar izlerseniz bu videoyu tabii. Bütün her şeyi öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Geri düştüğünüz oyunda ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir oyun izlemeniz gerekiyor? Bakın bu video cidden çok önemli dediğim gibi. Yani Swain'i öğrenmeniz açısından çok önemli. Bakın şimdi ultim geliyor. Tekrardan oyun yapacağım ben bunlara. Baron'u da alabiliriz girip. Evet, gireceğim burada. Şöyle RQ'yu patlatacağım direkt. Ardından bunu tutacağım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz canımızı? Görüyor musunuz arkadaşlar? Adamlar değemiyor bile bize. Hiçbir şey yapamıyorlar. Şimdi takıma Baron'u ping diyorum. Gidip direktman Baron almamız lazım. Adamların bot lane'i ölü. Bence alabiliriz. Ama tabii takım blue almak daha mantıklı.
Biri
Orada gezmek, onu almak daha mantıklı. Kesinlikle almamıza gerek yok. Bakın arkadaşlar, takım hem trollüyor hem kötü. Hem beni geri düşürmeye çalışıyor. Geliyor plate'imi alıyor. Yani o kadar salak elemanlar var ki görüyorsunuz burada, canlı canlı görüyorsunuz ve ben 0-3'tüm lane'de. Ama şu anda ne oldu? Adamları parça pinçik ediyoruz.
ne çok
Fight'ı kazandırıyoruz. İşin rengi bir anda değişti. Şu anda alamayız biz bu baronu bu arada. Gerçek değil, gerçek değil, değil gerçek. Alamayız. Adamların hepsi doğdu. Bakın arkadaşlar, oyalandılar oyalandılar. Şu saatte baron alıyorlar. W atacağım. Trap'e basmadan.
Tamam, temiz. Aldık bunu da. Var mı yaşayan birisi? Bu var.
Bu kötü bir şey değil.
Tamam, bakın şimdi baron alınabilir.
Onlara laf anlatmaya bayılıyorum.
Bir türlü ikna edemedim arkadaşlar. Almayacaklar. Base atalım. Demonik alacağız. Baron'a ikna edemedik ama ejderi alacağız sanırım. Yani Baron'un iki kere pozisyonu oldu fakat almadılar. Aldırtamıyoruz arkadaşlar. Ejder'e de gelmiyorlar. Bakın ne hikmetse kuşları almak daha mantıklı. Bu benim plate'lerimi almaya gelen gerizekalı bu arada.
İhtiyaç duyduğum tek şey yeni bir bakış.
Bir şey diyeyim mi? Çaldırdık zannettim. Evet, Blitzcrank beni çekerse çok iyi olur bu arada. Gerek kalmadı. Ben gireceğim. Ben oynayacağım. Tamam, bu yattıysa devamında Blitzcrank'i vesaireyi keseriz. Bakın kalkan alıyoruz, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yüzden aldık işte biz bu itemi. Çekeceğim şunu da. Tamam, tertemiz. Bakın ne şekildeydik. <laughs> Canımıza bakın şimdi. İnmiyor canımız, oynamıyor. Adamlar değemiyor bile bize. Hasar bile vuramıyorlar. Bakın burada gerçeği. Bunu yamulttuk. Red buff'ım var. Slow'la devam edeceğim. Artı Rylai tabii ki de. Q'mu da atacağım. Tekrar Q'layacağım. Öldü bu. Rylai'nin slow'unu atıyorum. W'mu atıyorum. Q'mu atıyorum. Devam. Ama öleceğim burada. Evet arkadaşlar, bu oyuna bir de bence bir ruh gömleği çok yakışır. Hatta çok tatlı olur. Çünkü Rumble vuruyor. Neeko vuruyor. Bunun da kutusu var. Ultisi falan işte Blitzcrank'in. Bence çok yakışır. Artı iyileştirme gücümüzü de hani ağır yara falan alıyorlar ya, bir nebze olsun yüzdesini yükseltmiş olacağız. Yani iyileştirme yapmaya devam edebileceğiz. Daha fazla sustain, daha fazla hayatta kalacağız. Daha fazla fightlayacağız kısaca. W atacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi Warwick'in aynen atlaması lazım ama hiç olmadık adamı atladı, öyle söyleyeyim. Tamam. Güzelce kestik burada.
Aptallar onları keserse yoksa
Fakat arkadaşlar bitireceğim burada oyunu. Yani Shaco gelip beni tutamaz. Mümkün değil. Bu artı benim baron buff'ım var. Böyle düz vura vura keseceğim kuleyi.
çoğunluğun iyiliği.
Evet, Shaco ölmüş olabilir burada. Evet, öldü. Bu da fightlayacak benimle sanırım. Ama hata arkadaşlar bunlar. Sadece hata, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Evet, burada bayağı bir trolledik sanırım. Öleceğiz. Öldük. Arkadaşlar koşuyorum yetişmek için ama çok geç. Bizimkiler fightladı. Fakat çok iyi pozisyonda girdiler. Alabilirler bu fight'ı ki aldılar da. Bu oyuna ruh gömleği yakışır dedim ama bence Gargoyle çok daha iyi olur. O yüzden onu alacağım.
Adil oynamaya benziyor. Halbuki aynı oyunu bile oynamıyor.
Bu arada kaç? 78'de tayfımız olmuş bu oyun. Yani neredeyse 1K can sadece tayflardan gelmiş. 4910'da canımız varmış. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, bitireceğiz sanırım oyunu burada ama bakın görüyorsunuz tipleri değil mi?
Hayatta kaldığını
Neyse bakalım, bitirelim burada oyunu. Evet arkadaşlar, bitti burada oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aynı zamanda yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hadi hasar tablosuna geçelim. Arkadaşlar 35K ile Caitlyn'den sonra en yüksek hasar bizde. Bakın şöyle göstereyim size. Bir tane bile tank, bir tane bile hasar vuracak adam gibi item yok neredeyse. Hepsi tank item'ı. Şöyle gelelim. Yapılan iyileştirmeye bakalım. Warwick bizden daha fazla can çekmiş. 18K can çekmişiz. Alınan hasarda da 44K hasar tutmuş üzerimizde. Arkadaşlar video bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.